Beni gören tanıyan olsaydı şu an yaşamam mümkün olmazdı. Doğal olarak peşimde intikam için koşan çok. O yüzden geldiğimde size vereceğim şifreli protokol kartını kullanacağız. Anlaştık mı?
Tamam. Fazla vaktimiz yok. Şirket bu kadının bir an önce konuşmasını istiyor.
Yaklaştım, geliyorum.
Evet. Üşüdüysen alalım tekrar dışarı. Ha? Ustura gelene kadar ısınırsın hem. Sonra onunla devam edersiniz.
Ustura kim?
Ustura kim? Güzel soru. İsmini herkes bilir. Ama cismini hiç kimse. Sürekli kılık değiştirir. Ama şu garanti, onunla tanıştığında hiç durmadan konuşmak isteyeceksin.
Atmaca. İşlem tamam. Araç sana doğru geliyor.
Gel bakalım. Geçiş hakkı yayada mı, araçta mı bir görelim.
Kim bu şimdi?
Dikkatli ol.
Normal mi bu?
Değil efendim.
Ne yapalım efendim?
Durma bas, ezgeç. Ne yapıyorsun?
Kilitlendi, kendi fren yaptı. Kontrol edemiyorum.
İn çabuk aşağı, in, in, in.
İn aşağı in. İn. Geç şöyle. Ustura. Plan program değişti. Davete senin yerine ben gidiyorum.
Vay kardeşim.
Oğlum sen kim oluyorsun da benden habersiz operasyona geliyorsun?
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor dediler. Biz de vardır bir bildiği dedik. Rahatsız etmedik aslan parçasını.
Şş, arkanı kollamasam iptaldin ha.
Hadi lan. Ömrüm senin arkanı kollamakla geçti be.
Bana bak, bir daha beni alıp gitmezsen gelip seni kurtarmam.
Bir daha öyle kafana göre iş yapar, başkalarına salça olursan arkanı toplamam ona göre.
Haklısın. İyi o zaman bundan sonra anca beraber kanca beraber.
Neredesin lan?
Kardeş biliyorsun. Tel kopunca gidiyor bende. Anca yetiştim.
İyi yaptın kardeşim, hoş geldin.
Neslihan'ın başı beladaymış.
Öyle ya. Bu herifi kullanacak bir planım var.
Senin ilacın Neslihan'daymış öyle diyorlar.
Öyle diyorlar. Ama benim aklım ilaçta falan değil.
Tabii. İlacın Neslihan olunca derdin de tasan da Neslihan oluyor değil mi?
Bak şimdi. Ne lafı o taraflara çeviriyorsun?
Neslihan'ı falan kurtarayım da virüs falan vız. Anında iyileşirim diyorsun.
Oğlum, açtırma lan benim bayramlık ağzımı. Bak, senin yüzünden adam kaçıyor.
Hızlı koşuyor ha.
Hiç öyle enerjimi falan boşa harcayamam.
Lan senin için hasta falan diyorlar ama maşallah.
30 saatim kaldı. Sonra perte çıkıyorum.
O ne demek şimdi?
36 saat can aldık. Sonrasında oyun bitiyor demek. Game over. Lan şerefsiz. Var mı lan güvenlik geçiş protokolü?
Var. Bekle vereceğim. Al burada.
Ulan sana efsane işkenceci dediler. Bir kurşunla yaralanıp teslim oldun. Kendi canın tatlıymış anlaşılan. Sen daha önce bizim MİT mensuplarına da işkence yaptın değil mi?
Yapmış mı gerçekten?
Yapmış ya. Bir de Türkleri en kolay ben konuştururum diyormuş.
Deme ya. Bu herif mi?
Ya.
Bırak beni. Bırak. Gideyim.
Ulan senin gibi pisliklerin yavaş yavaş ölmesi lazım ama şanslısın. Acelem var.
Yaralı bırakacaksın sandım.
Kısasa kısas birader. Can alanın canı alınır.
Eyvallah. Şimdi bu herifin yerine sen mi geçeceksin, ben mi geçeyim?
Herifler kalabalıktır. Siz pehlivanla bana destek atın. Ben hallederim.
Anlaşıldı. Dayıcığım.
Dayıcım sen neredesin ya?
Kusura bakma. Durumları biliyorsun.
Kusura bakacak bir şey yok kardeşim. Lan seni görünce gaza geldim yine ha. Kardeş, giriyor muyuz soğuk hava deposuna?
Girelim. Bir güzel kesim yapalım şirket kodomanlarına.
Ölecek soğuktan. Yeter, tamam.
Ustura gelmiş patron.
Tamam gelsin. O halleder artık.